Selamünaleyküm. Katılım Hisseleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Akfen İnşaat hissesini derinlemesine inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Okumuş olduğumuz yazının devamını okuduktan sonra arkadaşlar videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, bu arada arkadaşlar bu bizim üçüncü videomuz ama e, kanalımızdaki birinci günümüz. Bu videoyu izliyor iseniz e, sizden ricamız abone olmanız. Henüz sadece bir adet aboneye sahibiz. Siz şu anda bu videoyu izlerken. Evet, bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra hissemizin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Aylar önce çizmiş olduğumuz bir hedef seviyesi var arkadaşlar. Daha önce hissemiz e, Akfen Enerji hissemiz bir, iki, üç, dört adet tepe seviyesi oluşturuyor. E, ve beşinci tepeyi oluşturması gereken seviye bugünün seviyesiyle okuyacak olursak yirmi sekiz nokta elli dokuz arkadaşlar. Şu an hissemiz on yedi nokta doksan dörtte yirmi sekiz nokta elli dokuz seviyesine ulaşmasını biz temenni ediyoruz. Ulaşır mı, ulaşmaz mı? Arkadaşlar hissemizin bilançosunu açtık, baktık. Bilançoda, e, son bilançoda tamam her şey aslında çeyreklik e, anlamda güzel. E, tabii ki öz sermaye karlılığı eksi durumda. Net kar büyüme oranı eksi. E, bunları saymazsak nedir? E, genelde çarpanlarımız da iyi durumda. P D bölü D D sıfır nokta kırk sekiz ile çok iyi bir durumda. F D bölü F A V Ö K ideal. Fakat öz sermaye karlılığı ekside olduğundan dolayı arkadaşlar hissemizin F K değeri görünmüyor. Bir önceki F K değerinde bir sıkıntı var. Aynı değerlere sahip değilse e, bir sorun yok. Ama F K'sı yüksek çıkarsa arkadaşlar bu yeni bilançoda o zaman biraz tökezleyecektir hissemiz. Bu arada biliyorsunuz e, bugünlerde bilançolar gelmeye başladı. Günle, günde beş on adet e, bilanço, hisse bilançosu açıklanıyor arkadaşlar. Toplu halde ne zaman açıklanacaktı? Ayın on biri ya da on dokuzunda açıklanacaktı arkadaşlar. Şimdi e, hissemizde grafiğe baktığımız zaman Cuma günü, bu arada bugün günlerden cumartesi, yani dün bizim beyaz çizgimizin altına kalın kırmızı mum çubuğu düşmüş. Yani bizim sistemimize göre hissemizde bir sat sinyali oluşmuş. Düşüş başlamış. Düşüş nereden başlıyor arkadaşlar? Son zamanların en dip seviyesine geliyoruz. Hissemiz ne kadar yükselmiş? elli üç günde yüzde yirmi beşlik bir yükseliş durumu söz konusu. Aslında fazla da bir yükseliş yok. Ona rağmen bir düzeltme yapma niyetine geçmiş hissemiz dün arkadaşlar. Buralardan nere, nereye kadar inebilir? Genellikle hisselerimiz aşağıya düşerlerken bir önceki tepe noktasına kadar düşüyorlar. Bu grafiğimizde e, geçmişteki bir sivri tepeye değiyor. Yani buraya değdiğinden dolayı Buraya takılacak olursa arkadaşlar on yedi nokta doksan dörtlerde kapatmış. Buraya takıldıysa buradan yukarı dönme ihtimali var. Küçük de olsa var. Ama e, şöyle daha da aşağıya indiğimizde hissemizin on yedi nokta sıfır yedi ya da on altı nokta doksan dokuz seviyelerine de düşme riski bulunuyor arkadaşlar. Özellikle de e, bir hisse hani çok fazla yükselmeden bir düzeltmeye geçmişse bilanço döneminde genelde ne anlaşılıyor? Hissemizin bilançosu sızdırılmış, biliniyor ve o bilanço biliniyorsa arkadaşlar olumsuz da gelecekse e, hemen birkaç gün öncesinden satışlar başlayabiliyor. Bu hissemizde de üç günden beri kırmızı yakmış, hatta dört günden beri düşüş içerisinde hissemiz. E, bugün yarın bir bilanço açıklanabilir. Onu takip edeceğiz. E, bu bilanço ayın on birinde ya da on dokuzunda da gelebilir. Bugün veya yarın da gelebilir. Eğer eski yapıya nazaran, yani burada görmüş olduğunuz yapıya nazaran daha da karını artırmış ise, daha da satışlarını, FAVÖK'ünü artırmış ise arkadaşlar, o zaman hissemizin yukarıya doğru daha hızlı, daha hacimli bir şekilde yönelmesini bekleriz. Ama işte satışlar düşmüşse, özellikle bu sene son bir sene içerisinde üç dönem kırmızı yakmış, yani e, zarar açıklamış arkadaşlar. Eğer benzeri bir durumu şimdi yine yapacak olursa, bilançoda zarar açıklayacak olursa son çeyreklikte, o zaman paldır küldür aşağıdaki direnç, e, destek seviyeleri olan on altı yetmiş üç, on altı yirmi beş veyahut on beş nokta elli dört seviyelerine de hissemizin düşme riski var. Bunu da belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, e, kanalımız yeni demiştik. Umarım abone olmuşsunuzdur. E, Telegram hesabınız varsa Telegram'da da katılım hisseleri yazdığınız zaman grubumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.